Herkese selamın aleyküm. Bugün Salvador'da yine dışarılara çıktık. Sizlere göstereyim diye buralara gelmeyen, gelemeyen arkadaşlar için şöyle bir yere geldik. Hemen şimdi burayı çekiyorum, size anlatıyorum. Biraz yalan dolan ortaya karışık. Biraz sallamasyon. İdare edin işte, hadi görüşürüz. Şu yoldan devam edelim biz yine de. Burada şimdi şeye gideceğiz. Zaten daha önce çekmiştik burayı da biz. Bu bütün seyyar satıcıların işte pazarların, cartların, curtların olduğu yere gideceğiz. Daha önce gitmiştik zaten. Bunları yalandan dolandan işte izleyin arkadaşlar ya. Vallahi billahi bir çekecek bir şey yok zaten. San Salvador'da. O kadar nalet boktan bir yer ya. Bizim Çorum burayı on basar yemin ediyorum. Hiçbir şey yok da bir sürü otel şey kaynıyor, turist kaynıyor ya. Almanya'dan, İspanya'dan, Rusya, her İngiliz, Türk. Her yerden gelmiş adamlar ya. Neye geldiniz? Ne var burada gezecek, tozacak? Vallahi billahi kafam almıyor ya. Türk olarak da bir ben varım ha. Hiçbir tane bile şey Türk görmedim. Türkler ne yapıyor, ne ediyor şeyi bilmiyorum. Buraya geliyorlar mı? Gelseler de hani nerede kalıyorlar, nasıl yapıyorlar onu hiç bilmiyorum. Hiç görmedim. Şeyle karşılaşmadım. Benden başka hiç Türk görmedim yani. Ona da dikkat etmiyorum zaten. Görsem de şey yapmıyorum da. Hiç oralı olmuyorum vallahi. Çünkü Türk şeyler sıkıntılı abi. Başımıza bir şey çıkaracak. Olay çıkaracak. Yani şöyle elbise satan yerlere geldik. Bayağı her şey var burada. Lan kadınlar önümden gidiyor. Çekiniyorum ben de şimdi onlar da ne lan götümü çekiyor falan derse sıkıntı vallahi ya. Ya abi bu bana göre değil ya bu video işleri vallahi. Bu son videom, inşallah başıma <clears throat> bir iş gelmeden bu video işini sonlandıracağız arkadaşlar. Harbiden sıkıntı ya. Adamlar bakıyor ters ters. Kadın önümden gidiyor, karşımdan geliyor.
Yok abi yok, vallahi bir an önce bizim gitmemiz lazım. Şurada da yemekçiler var arkadaşlar. Salatalık turşu gibi bir şey var. Salamura turşu mu ne lan o? Çözemedim. Neyse. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bir berber bakıyorum şöyle de berber bulabilsem mi? Tıraş olacağım ya. Saç sakal birbirine girdi iyice. Maymun gibi olduk. Berber de göremedim hiç. Şu aralara falan girsem aslında şey yaparım da. Bir bulurum berber de. Çok da araya girmek istemiyorum. Şimdi ben bu yolu böyle ezberledim. Aa, şurada da var şöyle bir şeyler. Ben bu yolu şimdi ezberledim. Hatta şuradan girelim. Şöyle satıcılar var. Pazar gibi bir yere geldik. Seyyar satıcılar var burada. Bizim meyvelerden var, domatesten var, şeyden var, her şeyden var. Şöyle aradan girelim. Şöyle ben şunların önüne geçeyim, yoksa sıkıntı çıkacak. Şimdi bana şey zannedecek ki kendini mendini çekiyorum falan zannedecek. Ters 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 bakıyor aveller. Vallahi billahi. Ya bunların huyunu suyunu da bilmiyorum. Şimdi şeyi adamın tezgahını falan çekeceğim edeceğim de şimdi ters ters bir şey konuşur. Karşılık versem bir türlü, vermesem bir türlü. İyice sıkıntı vallahi ya. Vallahi şimdi fiyatlara bakıyorum da 7 dolar, 8 dolar, her şey dolarla bunlar. Herhalde iyi para kazanıyorlar şey, maaşları falan güzel. En ucuz bir yemek yiyorsun, bir karnını doyuruyorum yiyorsun 5 dolar. En ucuzu 5 dolar. O 180 lira falan yapıyor herhalde. Kutu kola alıyorsun 1 dolar. Su alıyorsun 1 dolar. Her şeyi dolara sabitlemişler enayiler ya. Bizim paramıza kardeşim hiç şey yok ki. Değeri kalmamış ki hiç. Önceden 10 sene önce falan şimdi buralara gelsen bir 1000 lira bozdursan fıstık gibi yer içersin. Ha burada da bir şeyler kızartılıyor falan filan. Patates matates.
Önceden paranın bir değeri vardı. 1000 TL bozdursam buralar rahat rahat gezerdim, tozardım. Şimdi nereye gitsem bakıyorsun Türk parası, Brezilya'ya gidiyorum, Türk parasına bakıyorsun. 5'e katlamış. Buraya geliyorum 6'ya katlamış. Oraya gidiyorum 7'ye katlamış. Vallahi billahi nalet olsun iyice. Sinir hastası olacağım ya bunları gördükçe. Abi para değersiz. Pasaportun değersiz. Senin hayatın değersiz. Her şey değersiz lan. Lan bir tane bir iyi bir yön olmaz mı ya? Ha şöyle meyveler var, sebzeler var, muzlar var, domatesler var. Ya bizde olan çoğu şey burada da var da.